Müzeyi burada gezerken üç boyut gözlüğünü kullanmanızı öneririm. üç boyut gözlüğünüze geçtiğiniz zaman görüntü iki parçaya ayrılıyor. Ee, ve gerçekten görüntünün içerisindeymiş gibi vücudunuzla dönerken bu dönüşleri yapabiliyorsunuz. Bu tarz programlar e, mevcut. Sanıyorum NASA'nın, e, YouTube'un zaten böyle bir özelliği var. Birkaç videosu var. üç yüz altmış derecelik videolar. Böyle panoramik, e, gözlükle panoramik çekimler yapılmış. E, gerçekten eğlenceli. O ortamlara gitmeden uzaktan dolaşıp oraları görmenize imkan sağlayan bölümler. Buradan şehirleri arattırabilirsiniz. Herhangi bir şehrin herhangi bir yeri çekilmiş olabilir. Örneğin bakın İskenderiye, İstanbul, Kudüs, hatta gezegenlerin bile görüntülerinin olduğunu bilebiliyoruz. Bunu bilime de uygulamışlar. Ee, sanıyorum Google'ın gene bir aracı var. Sanal laboratuvar diye öğrenciler işte bu gözlükleri takarak öğretmenler tarafından gösterilen yerlere ya da müzelere sanal gezinti yapabiliyorlar. Biz Kudüs'e doğru uzanalım. Şöyle Kudüs'te mesela Kubbetüs Sahra bölümüne şöyle bir bakalım. Kubbetüs Sahra'da bir mesela namazgah bölgesine şöyle bir bakalım. Evet. Oraya şöyle baktığımız zaman eski taşlarını görüyorsunuz. Şöyle gezilebilecek. Burası bir namazgahmış. Kıblenin bu tarafta olduğunu anlıyoruz. Sanıyorum şu aradan görünen Mescid-i Aksa. Evet, burada kemerli bir yapıdan geçildiğini fark edebiliyoruz. Bu bölgeye gitmek için tıklıyoruz. Ve Kubbetüs Sahra'nın güneydoğu kemeri olduğu yazılıyor. Buraları üç boyutlu gözlükle gerçekten oradaymış gibi hissederek gezmenizi öneriyorum. Bu gözlüklerin fiyatları çok fazla değil. yirmi dört yirmi beş liraya bile üç boyut gözlükleri bulunabiliyor. Tabii ki bunların teknolojik olarak büyüklükleri, özellikleri, fiyat neden olacaktır.